Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün süt dilimi, bir adet sütümüz ve bir adet ice tea'miz hazırlayıp geliyoruz.
Evet. Mevcuttur. Bu geldik.
Geldik.
Evet.
Gördüğünüz gibi
Şöyle bir sandviç hazırladık.
süt burger sandviçi.
Oh. Moly. Oh.
Süt çok iyi. Sütle beraber sandviçi düşünemiyorum. Aslında aralarındaki şeyi alacaktık da alamadım.
İyiymiş la bayağı. Ne düşünüyorsun?
Kocaman bir pasta oldu.
Bayağı iyi. Pastacı kremalı falan filan.
Pasta yiyoruz sanki.
Evet. Sakallarımı kestim. Ne düşünüyorsun?
Hala batıyor.
Allah. Hmm. Hmm. Hmm.
Arkadaşlar, bununla burada 3 tur atarız artık.
Niye?
Enerji.
Hmm. Güzel geldi. Aa. Bunun adı ne? Bunun adı ne? Bunun adı ne? Geliyor, geliyor, geliyor. Kas yapan Kinder süt dilimi. Evet. Kas yapan Kinder süt dilimi. Evet, şimdi YouTube'a seninle güzel içerikler çekiyoruz aşkım. Paylaşıyoruz. Sence bizim için şöyle biraz şey yapalım da gözükelim. Sence başarılı olur muyuz?
Olacağız, inanıyorum.
Ben de inanıyorum. Şöyle. Çünkü bunun uzun bir yol olduğunu biliyoruz. Ve hem uzun hem de güzel bir iş aslında. Herkes YouTuber olmak ister bence. İstemeyen de ne bileyim.
Ben çok eğlendim video çekerken. Bir sürü videomuz var. Güzel oluyor ve kilo aldım.
60'a yakın videomuz var.
Kilo aldım bu videolar sayesinde.
Evet evet. Ben de kas yaptım bu videolar sayesinde. Şöyle kaslı oldum.
<laughs> Kas yapmış.
Yalan tabii ki de. Yiyerek, sadece yiyerek kaslı olamazsınız. Veyahut da güzel bir vücudunuz olamaz.
İroni.
İyi yedik. Sandviç güzeldi.
Süperdi.
5. Kaç katlı sandviçti aşkım?
3 katlı sandviç yedik az önce sütlü.
Ama kreması çok güzeldi bence.
Ben bir fena oldum. Ah iyi geldi.
Niye içtin ki ondan şimdi? Ben içiyordum.
Niye?
İç ağız, ben içtim onu. Sen ağzına değdirdin şimdi onu. Al.
Ağızdan ağza içmiyor arkadaşlar. Beni sevmiyor.
Yani niye şey yapıyorsun ki? Hani insan önce bir sorar yani. İçebilir miyim der. Ben de sana rol yapmıyorum Esra.
Ya rol yapma. <laughs> Ay Allah.
Allah Allah. Rol yapmıyorum. Yani ağızdan ağza içilmez bence. Bu benim nacizane görüşüm.
Ha öyle mi?
Evet öyle.
<laughs> Arkadaşlar ironi olduğunu söylesin değil mi? Yoksa dayak yiyecek.
İroni değil ki, gerçek diyorum. Ben şimdi bunu atmaz mıyım?
Ben gidiyorum. Küstüm sana.
Ama yani benden izin almıyorsun, geliyorsun benim orada ice tea'mi içiyorsun ya. Tamam neyse, kapatalım şu muhabbeti ya.
<laughs> Şimdi ironi olduğunu söyle gerçek sanıp seni linç.
Gerçek zaten.
Ha linç yiyeceğim bak diyeyim sana. Linç yiyeceğim.
Esra gerçek zaten. Tiksiniyorum senden. Tiksinmiyorum da yani. Tiksinmek fazla olur ama sevgilimsin sonuçta.
<laughs> Sağ ol ya.
Ama
Süs köpeğindim sanki.
evet. Videolarımız istikrarı birazcık düştü diğer aylara göre. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Sen çok linç yiyeceksin şimdi bu videoda.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Sence daha istikrarlı olacak mıyız bundan sonra?
Evet olacağız.
Evet. Cenab-ı Mevlam, Cenab-ı Hak yardımcı olacak bize. Allah babaya her gün elimizi açıyoruz, dualarımızı ediyoruz. Allah'ım büyük.
Biz tok istiyoruz. Güzel yani. Her şey. Everything is okay. Güzel.
Ay.
Hava güzel.
Şöyle bir şey var. İşsizlik oranı arttı.
Evet.
İş arıyoruz.
Kaç yaşında insanlarız değil mi?
Evet.
Dur ben şöyle biraz eğileyim de tam gözükmüyor. Kaç yaşında insanlarız? Bak. Biraz bize hani şöyle bir ne bileyim biz gençler olarak zor durumdayız.
İstisna yapmıyorlar yani. Tecrübe istiyorlar. Çalışmadan tecrübe nasıl edelim yani?
Ya tecrübesi bile değil yani, anladın mı?
Farklı şeyler yani. Hele benim sektör
Ya burada farklı şeyler dönüyor. Beni konuşturma. Bak kamera karşısındayız. Farklı şeyler dönüyor, anladın mı? Yani bak farklı farklı olaylar dönüyor. Tamam mı? Bu böyle olmaz.
Ayhan'a bağlı.
Türkiye'nin artık gerçekten değişmesi lazım. Biz kapatıyoruz.
Kapatıyor musun?
Hoşça kal. Oh.